Bir gece küçük Yusuf babasına bir rüya anlattı. Babacığım, on bir yıldız, güneş ve ay bana secde ettiğini gördüm. Yakup peygamber rüyayı hemen anladı. Bu, Yusuf'un büyük bir kaderin sahibi olacağının işaretiydi. Ama kardeşleri bu sevgiyi kıskanmıştı. Kardeşler Yusuf'a kötü bakıyor, sonra kuyu başında plan yapıyorlar.
Rem Tink.
Kardeşlerinin yüreğini kıskançlık ateşi sardı. Onu babalarından uzaklaştırmaya karar verdiler. Onu öldürelim ya da bir kuyuya atalım dediler. Ve bir gün oyun bahanesiyle Yusuf'u çöle götürdüler. Ama o an bile Yusuf Rabbine dua etti. Rabbim, sen beni asla yalnız bırakmazsın. Yusuf kervancılar tarafından bulundu. Mısır'da köle pazarında satıldı.
Rem Tink.
Fakat Allah onun kaderini hazırlıyordu. Aziz'in eşi Züleyha, Yusuf'un güzelliğine hayran kaldı. Ancak Yusuf Allah'tan korktu ve günaha yaklaşmadı. Züleyha iftira etti. Yusuf suçsuz olduğu halde zindana atıldı. Ama o zindanı bile ibadet yeri yaptı. Yusuf zindanda bile insanlara doğru yolu gösterdi. Oradaki mahkumların rüyalarını tabir etti. Her şey Allah'ın ilmindedir, dedi.
Rem Tink.
Bir gün Mısır kralı bir rüya gördü. Yedi zayıf inek, yedi semiz ineği yutuyordu. Hiç kimse bu rüyayı yorumlayamadı. Ta ki Yusuf hatırlanana kadar. Yusuf rüyanın anlamını anlattı. Yedi bereketli yıl, ardından yedi kıtlık yılı gelecek. Kral onun bilgeliğine hayran kaldı ve Yusuf Mısır'ın hazinelerini yöneten kişi oldu. Zindanlardan tahtlara yükselmişti.
Rem Tink.
Kıtlık yıllarında kardeşleri erzak almak için onun huzuruna geldi. Onu tanıyamadılar. Yusuf'un kalbi sızladı. Ben Yusuf'um, dedi. Siz bana kötülük ettiniz ama Allah onu hayra çevirdi ve onları affetti. Çünkü o biliyordu. Gerçek zafer intikam değil, affetmektir.
Sabır, iman ve affın sembolü Hazreti Yusuf aleyhisselam, kuyudan tahta uzanan ilahi bir hikaye ve Allah sabredenlerle beraberdir. Yusuf Suresi doksan.